Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte müzik araba oyunu oynuyoruz. İlk defa indirdim. Seri haline gelebilir. Seri haline gelebilir. Seri haline gelebilir çünkü araba oyunu. Araba oyunları bir seri haline geliyor. Bana da öyle. Arkadaşlar 200 bin, yani bilmem 200 mü 100 mü yani bilmem kaç araba şey olduk arkadaşlar. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Müzik küpüne vuracakmışız arkadaşlar arabayla. Ben bunun şeyini izledim, videosunu. Grafikleri çok güzel. Yani telefona göre en iyi grafikli oyun diyebilirim size. Müzik küplerine vuracağız, tamam. Bakın. Şu an zor. Arkadaşlar çok zor. Hani o kadar hani zor bir oyunmuş. İnternetim internetsiz mi onu bilmiyorum arada. İlk defa oynuyorum. Ver şu arabayı açalım arkadaşlar. 2 dakika olursa olmaz. Hemen kullan diyoruz. Geç, ben ilk defa oynuyorum size ama. Bu araba bende, yani bunun benzeri var bende. Vardı bende diğer oyunda. Çift tıklama neymiş? Öf arkadaşlar, gördünüz mü? Öf. Lan bu oyun güzel, öyle müzik gibi değil yani. Müzik oyunu gibi değil. Müzik ama müzik oyunu gibi değil.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu video dışında oynarım.
I'm breathing in the chemicals.
Bunu da söyleyeyim yani. Aslında sessiz çekecektim de neyse.
I'm breaking in, shaping up, then checking out. I'm a prison bus. This is it, apocalypse.
Ben çift tıklayacağım şu an. Öf.
I feel it in my bones, enough to make my Systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, I'm radioactive, radioactive.
Onlara değmeyeceğiz onlara. Onlara değmeyeceğiz. Onlara değmeyeceğiz. Ben videosunu da izledim. Onlara değmeyeceğiz.
Radioactive.
Arkadaşlar bu oyunun da şey hali.
I'm waking up. I feel bones in
Şimdi hemen kullanıyoruz. Squid Game. Arkadaşlar Squid Game'in kırmızı engelli küçültüyor Squid Game'imizi bakın. Oynuyorum. Üf. Üf. Arkadaşlar arabalara bakın. Çok güzel. Evet çok güzelmiş. Şimdi S olanlar hani bilmiyorum hangileri kullanılır. Değil. Ben buradaki bütün arabaları alana kadar. O zaman arkadaşlar buradaki bütün arabaları alacağız. Daha. Nerede bizim kullandığımız arabalar? Ben onun... Ha. Nerede bizim diğer arabalarımız? İlk baştaki arabamız yok mesela. Mesela ilk baştaki arabamız burada. Kullanılmakta. Ay. Kullanılmakta. Ha. Ha tamam öğrendim. Arabayı nasıl seçeceğimizi öğrendim. Tamam. Ben müzikle bir daha yani video dışında da. Bu daha iyi drift atıyor bu arada. Öbürüne kıyasla. Hayır, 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 hayır. Ana. Ya bu bölüm geçene kadar. Bölümü geçene kadar oynayacağım. Müzik farklı olabilir ama bölüm aynı herhalde. Bakacağım ona şimdi.
Evet, bir anlık. Oraya olmadı şeye koyarım arkadaşlar, sesi kapatırım. Çıktı. Neyse arkadaşlar. Böyle bunu kazanalım sonra. Bunu hemen kazanalım, bitirelim. Bitirelim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kanalıma abone like atmayı, bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye.